Merhabalar sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Narin Güran dosyasıyla alakalı Narin'in babası Arif Güran cinayeti kimin ve neden işlediğini açıkladı. Buyurun ayrıntılara geçelim.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve aramaların on dokuzuncu gününde cansız bedeni Eğer Tutmaz Deresi'nde bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'a ilişkin yeni bir gelişme yaşandı. Eşini ve oğlunu savunan Narin'in babası Arif Güran katilin kim olduğunu açıkladı. Narin Güran'ın annesi ağabeyi ve amcası tutuklanmıştı. Hatırlarsanız tutuklu sanıklar amca Salim, anne Yüksel ve ağabey Enes Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa kasten hayattan koparma suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hazırlanan iddianamede Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Tutuklu dört sanık yedi Kasım'da hakim karşısına çıkacak. İlk duruşmaya günler kala Baba Arif Güran dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Katilin, katil olan kişinin itirafçı Nevzat Bahtiyar olduğunu iddia eden Arif Güran, bir bu şekilde kişinin lafını dinleyerek bir anne cezaevinde, bir ağabey, bir amca cezaevinde dedi. Kızının hayatının kaybetmesiyle ilgili aydınlatacak iki kamera olduğunu iddia eden Arif Güran, burada önemli olan tek şey bu cinayeti işleyen kim? Bu cinayeti kanıt olan iki kamera var ve iddianamede yok. Evin karşısındaki ve askeri üs bölgesindeki kamera görüntülerinin iddianamede olmadığını söyleyen Arif Güran, ilk günden beri demişim kızım yukarı çıkmamış. Bunun tespiti için karşımda kuş bakışı sekiz yüz metre kamera var. Havaalanı mobesesi kamerası var. Evim karşısındaki dara iki askeri üs bölgesi kamerası var. Orada üç kamera var dedi. İlk günden beri kızımın bu patikayı aşmadığını söylüyorum. Karşımızda havalimanı mobesesi var. Yüz tanıması yirmi kilometre, buradan kuş bakışı beş kilometre ölçümü, ölçümüdür. Şu rampayı görüyor. Kızım çıktı mı, çıkmadı mı, bizden ne istiyorsunuz diye soran Arif Güran sözlerine şöyle devam etti. Diyorlar ki H T S, tamam H T S var. Doğrudur. Nevzat bırakmadı kızım rampadan çıksın. Vahşi adam bırakmadı kızım çıksın. Şuraya gelseniz H T S iki metre kaysa benim oturma odama geliyor. Buraya gelseniz mutfağımın içine atıyor. Şuraya gelseniz salonuma atıyor. Bir nokta bu kadar mı şaşmaz? Bu nasıl bir tespittir? Benim için bir kanıt değil. Bugün hepsinin müebbet yemesi benim için önemli değil. Kızımın cinayetini işleyen belli değil. Dara ikinin iddianameye alınmasını istiyorum. İddianameye girerse cinayet çözülecek. Katil ya da katiller belli olacak dedi. Bizler de daha önce de dediğimiz gibi olayla ilgili an be an Gelişmelerden haberdar ediyoruz ve haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açarsanız bütün haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.